Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu, bugün Roblox çekeceğim ve sizle konuşacağım. İlk önce ben kimim ve ne video çekiyorum. Genellikle Roblox ya da başka oyunlar çekerim ve gaming konusunda videolar çekeceğim. Em, sorularınız varsa em, şey, yorumları yağ, yorumlarınızı yağdırabilirsiniz. Hepsini bir videoda cevaplayacağım. İlk olarak ben nasıl bir YouTube YouTuber'ım? İyi bir YouTuber'ım. Bayağı gaming size en güzel performansları, her şeyi, kor- korkunç anları, komik sahnelerin hepsini size anlatacağım. Göstereceğim ve anlatacağım. Lütfen kanalıma abone olun, like atın. Eğer like, abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri tüme almayı unut, unuttuysanız hemen yapabilirsiniz. Bu bana çok destek oluyor. Bye bye.